Bak bu da zeytin.
Zeytinyağı, yeşil zeytin.
Evet, şimdi Nisan ben sana yardım edeceğim. Birlikte anlatıyoruz. Gel bakalım. Şimdi otur yanıma. Şimdi ben senin öğretmeninim, tamam mı? Öğretmenler de size derste yardım ediyorlar ya.
Evet, annem yeni arkadaşım.
Sen şimdi başla. Evet. Evet arkadaşlar, bugün size şarkı.
Tamam.
Evet, ben de dursun.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, bugün size Şarköy'ü anlatacağım.
O zaman şöyle yapalım. Sadece anlattığımız sayfayı alalım. En üsttekini alalım. Göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar, ben buradan bakayım, sonra en son göstereyim.
Tamam. Tamam, olur. Bugün size.
Arkadaşlar, bugün size Şarköy'ü anlatacağım.
Hı hı.
Şarköy
Benim bebekliğimde
benim bebekliğimden beri her yaz gittiğim bir yer.
her yaz yer. Orayı çok seviyorum.
Hayır, babam kamerayı çeksin o öğretmen olduğu için.
Ben çekeyim arkadaşın olarak.
Ha, ben senin öğretmenim ya.
Hadi sen çek.
Her yaz gittiğim bir yer. Çok sevdiğim, her yaz gittiğim bir yer. Şimdi bu sayfayı bana ver. Göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar,
Evet. Burada gördünüz Şarköy.
burada gördüğünüz Şarköy.
Şimdi ikinci sayfaya geç.
Babacığım, niye Cemiz Tayak?
Şimdi tamam. Hadi şimdi ikinci.
Annem Ada Nisa Sönmez ya da Defne Oktay
Hı hı.
Tamam.
ya da Zeynep Coşkun.
Tamam. Hepsi olabilirim.
Hangisi olmak istersin?
Üçünü de olabilecek potansiyelim var.
Zeynep Coşkun.
Tamam, Zeynep Coşkun olsun.
Tamam.
Hadi şimdi bu sayfada ne anlatacaksın bize? Alırken dikkatli al Nisan. Daha kibar ol. Evet.
Arkadaşlar,
Aha,
Evet.
Şarköy'ün
Kumsalı
kumsayı
Türkiye'nin
Türkiye'nin en uzun kumsayı.
en uzun kumsalı. Türkiye'de birinci.
dur.
Türkiye'de birinci,
Dünyada 12.
dünyada 12.
Aynı zamanda
Aynı zamanda
kumsalı ve denizi temiz olduğu için.
kumsayı ve denizi temiz olduğu için mavi bayrak aldı.
Göster arkadaşlarına.
Süper. Harika. Mavi bayrak. Süper. Tertemiz.
Bu da tamam. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Şarköy'de.
Şarköy'de rüzgar sörfü yapılır.
Evet, göster onu da arkadaşlarına.
Harika. Çok zevkli olmalı.
Aynı zamanda Şarköy'de.
Şarköy'de
Şimdi Şarköy'ün neresindeydi?
Uçmakdere'de Şarköy'de
Hı hı.
Hmm,
Yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütüyle uçuyor.
Hı hı.
süper.
Göster bakalım onu da. Çok güzel.
Oo. Tamam Nisan da anlatacağım ben.
Hı hı. Şarköy'de balıkçılar,
Şarköy'de balıkçılar
Karides.
karides,
karides ve balık.
bir de balık yakalar.
Resmi göster bakalım.
Hı hı.
Balık.
Çok boldur karides ve balık Şarköy'de.
Of, balıklara bak ne güzel.
Hı hı.
Asayı karideslere bak.
Of, bayılırım karidese.
Hı hı. Hı hı.
Karides.
Evet, devam ediyoruz.
Şarköy
D.
üzüm ve zeytin
Zeytin yetiştirilir.
yetiştirildi.
Hı hı. Göster. Hı hı.
Hmm. O üzümden ne yapıyorlar?
Hem şaraptan yapıyorlar.
Oo, harika.
Zengin.
Üzümden şarap yapıyorlar.
Evet, üzümden şey yapalım.
Hı hı. Burada da zeytin ve zeytinyağı.
Zeytin ve zeytinyağı.
Burada da onu göster bakalım.
Hmm, çok güzel.
Bundan sonra artık fotoğraflarla Şarköy. Herhangi bir açıklama yok bak altında. Şimdi de size fotoğraflarla Şarköy'ü biraz tanıtmak istiyorum da.
Şimdi size fotoğraf yapacağız.
Şarköy'ü.
Şarköy'ü tanıtmak.
Burası Şarköy Liman.
Bir de Şarköy Liman.
Hı hı.
Hmm, çok güzelmiş.
Tekneler var.
Şimdi sen yardım etme, ben biliyorum.
Hı hı.
Tamam.
Burası Şarköy Liman.
Hı, süper.
Hı hı.
Balık gemileri olur.
Süper.
Hı hı.
Harika.
Balıklar ve karidesler yakalanır.
Hı hı.
Harika.
Onları ağlara koyarlar.
Vay.
Hı hı.
Ağ mı şu bu öğretmenim?
Evet, onlar bebeğim.
Şurada bir ağ gösteriyorum.
Hah.
Ağ burada.
Hı hı.
Aa Nisan çok güzelmiş.
Arka tarafta da akşamları eğlendiğim Luna Park'ı size göstermek istiyorum diyebilirsin bak.
Arka tarafta da size eğlendiğim, akşamları eğlendiğim Luna Park'ı göstermek istiyorum.
Aa Nisan beraber gidelim mi Luna Park'a?
Babamdan izin almam gerekiyor.
Tamam Nisan'cığım, ben de annemden izin alayım bari.
Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar, bakın.
Aa sen misin Nisan o?
Evet, yaz tatilinde güneş kremi sürdüm kendime.
Güneşleniyorsun.
Gözlükle güneşte dinleniyorum.
Harikasın. Ne kadar zevkli.
Hı hı. Burada ne yapıyorsun? O fotoğraf neredeydi?
Bu
Uçmakdere'deydi.
Uçmak değil de burada da bir fotoğrafım var.
Pikniğe gitmiştik o gün değil mi?
Çok güzel.
Pikniğe gitmiştik.
Harika.
Orada çekilmiştik. Burası da Mürefte miydi Ceren?
Mürefte.
Burası da Mürefte. Şarköy'e bağlı kasabalardan biri Mürefte.
Burası da Müyeftek, Şarköy bağlı kasabalardan biri.
Ne kadar güzel bir evmiş o.
Orada çok eski bir evin önünde kapısında fotoğraf çekmişti teyzem beni.
Orada çok eski bir evin önünde teyzem beni fotoğraf çekmişti.
Çok güzelmiş.
Hı hı.
Ama yıkılmamış.
Harika tarihi eser.
Hı hı.
Ev. O 11'e geldi.
Oo.
12.ye geldi zaten.
Ay Nisan, o sen misin? Ne kadar güzel resimler bunlar.
Orası neresi Nisan?
Uçmak dere.
Yok, orası evin önü.
Orası Şarköy'de evin önü orası. Uçmakdere değil. Sezen'le gidiyorsunuz ya. Sahile.
Taş atmaya gittiğimiz yer var ya.
Evet.
Orası.
Orası. Burası da Şarköy'den bir fotoğraf benim.
Burası da teyzemle bir tane denizi gösteren bir fotoğraf.
Hı hı.
Hı hı.
Arkadaşlar burada eski bir ev var.
Hı hı.
Of, çok güzelmiş Nisan o ev.
O evin önündekiler nedir?
Unuttum.
Tütün.
Tütün.
Aklına gelirse söylersin. Bu da Uçmakdere'de.
Bu da uçmak değildi arkadaşlar. Benim annemle ve babamla taş attığım denize.
Ne güzel.
Bu babam, bu ben, bu annem, bu da ben.
Harikaymış Nisan.
Hı hı.
Harika. Keşke biz de gitsek annemizle babamızla.
Burada da benim kendi başıma kurabiye yaptığım Şarköy'de oyun oynarken oyun hamuru yerinden bir resim. Bir de babam ya beni kucağına aldı diye.
Hı hı. Yani çok eğlendiğin, Şarköy'de ne kadar eğlendiğini gösteren fotoğraflar herhalde, değil mi?
Evet.
Harika bir sunumdu Nisan. Teşekkür ederiz. Kardeşin de bayıldı. Ha? Ne güzel uslu uslu dinledi.
Nisan.
Hayır, bu deniz tayak.
Nisan.
<laughs> Pardon Deniz Tarakçı.
Akşam yemeğinden sonra bir daha sunarız. Tamam mı?
Hayır.
Şimdi mi sunalım bir daha?
Hayır.
Yemek yiyelim şimdi.
Yemekten sonra bir daha sunalım. Belki sormak istediğin ama belki hatırlayamayacağın şeyler belki
Hayır, istemiyorum.
Yemek yesin, keyfi yerine gelecek babası.
olursa.
Hatırlıyorum hepsini.
Hatırlar mısın?
Evet.
Ama galiba Deniz Tarakçı bir daha dinlemek istiyor senden.
Dur Deniz Tarakçı'ya sonra. Tamam Deniz, sana anlatacağız yemekten sonra bir kere.
Tamam
Bir kere ama bir kere.
Allah Nisan.
Bir kere.
Deniz Tarakçı yine kızdı. <laughs>
Deniz Tarakçı için bir kere anlatacağız.
Deniz Tayakçı. Ne yapıyorsun?
Deniz Saatçi zaten hep kızar. Bizim gerçek Deniz Saatçi gibi. Ama o daha kızgın bizden.
<laughs>
Hadi canım
O hep
Hadi bakalım hadi.
yemeği yiyelim mi?